Abla şimdi hastaneye gittim. Şevket Yılmaz'a gittim, neyse doktorun yanına, doktor dedi şeydir. İçeri girdim, tahlil sonuçları var ya, o kutu veriyor idrar için tahlil falan filan.
Evet. Hı hı.
Neyse tamam dedim, içeri girdik. Benden önce <laughs> baktım bir tanesi aldı. O benden önce kaça kaça lavaboya gitti. Neyse. Ulan dedim bu ne iş görüyor? Bu niye de kızı koça koça gidiyor? Çaket de var. Çaketini giymiş, çaketini de üstüne atmış biliyorsun. Elinde de kutu. Hacı dede işte yaşlı koça koça gidiyor. Neyse gitti. Ben de girdim. Hadi. on dakika bekliyorum kapı önünde bu çıkmıyor dedim. Bu ne iş görüyor bir saatte içeride? Neyse.
Ne yapıyorsa artık adamın belki işi var.
Dedim belki abdest alıyor. Vallahi yok. Ulan bir çıktı lavabodan doldurmuş şeyi ağzına kadar.
Katıyor.
O kutuyu doldurmuş. Kutuyu halen halen var ya sarkıyor. Ondan sonra kapağını dilini çıkarmış. Neyse hep üstü büstü batmış. Dedim dayı sen ne iş görüyorsun? Bu niye bu kadar çok doldurmuşsun? E diyor babam çok götüreyim ki doktor derdimi iyi anlasın. Ya dedim ne alakası var dayı, kurban olayım sana dedim. O şeyle dedim dayı vallahi götürme doktor yana. Bak götürse seni rezil eder. Ya yok Kürtçe söyledi, yok dedi öyle bir şey yok. Çekti gitti. Gitti, ben de onun arkasından gittim tabi. Baktım içeri girer girmez aynı doktor senin gibi karşımda oturmuş. Baktım içeri girdi. Doktor gördü dedi oha o ne dayı dedi. <laughs> Dedi çık çık çık. <laughs> Dedi dayı ne yapmışsın dedi, halen sarkıyor altından. Dedi git değiştir onu. Aldı bir tane yeni verdi. E diyor doktor bey al bunu. Derdimi iyi anlarsın. Çok olsun ki derdimi iyi anla. Az olsa derdimi iyi anlayamazsın ki. Çık dedi dayı dışarıya git yenisini al gel. Ya ne bileyim bizi rezil etti abla vallahi billahi ya.